Peki, madem o kadar ısrar ediyorsunuz, cumartesi seninle buluşabilirim.
Saat ikide Taksim'de.
Saat ikide Taksim'de.
Neden flört ederiz?
Özel hissetmek için, vallahi sırf günü kurtarmak için, kendi ruhumuzu daha da güzelleştirmek için. Daha ayrı olacak burada. Etsen olmuyor, etmesen olmaz. Nedir'in çakması mı bu? Bilemiyorum, denemek Çünkü lazım. İlk insan bunlar hep bahar şeysi. Karşımızdakini tanıma sürecinin uzaması için. Nokta.
Adam zamanında dağı dermiş, dağı. Şimdi ise Twitter'da iki fav, Instagram'dan seri like, Facebook'tan şarkı gönder, WhatsApp'tan günaydın mesajı, smiley. Al sana flört. Sonra ne oluyor? Galiba çocuğun Tinder'ı var ya. Flört dediğimiz bu durumun asıl amacı doğru insanı bulma çabası. Sinemaya gitmeden önce fragmanlarını izlemek gibi düşün. Fragman efsane olsa da filmin tırt çıkma ihtimali yok mu? Tabii ki var. E o zaman yarıda çık, başka filme git. Doğru filmi bulana kadar izlersin işte. Yani kısmetse olur. Kısmetse olmaz ya, biz bilmeye inanıyoruz. Bir de flörtözler var. Ben Sosyal Flörte Gönül Verenler Derneği Fahri Başkanı. Bir nevi genlerimizi sergiliyoruz flört ederken.
Sergile genlerini şimdi.
İlişki potansiyelimizi göstermek için en kolay yöntem bu. Flörtü sadece insanlar yapmıyor. Erkek cennet kuşları flamenko bile yapıyorlar. Dişisini etkilemek isteyen kutup ayıları da karda yuvarlanıyor. Bizimkiler de Facebook'ta mesaj atıyor. Onlar da adır klasörüne düşüyor.
İnanın ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Normalde hiç adetim değildir ama güzelliğinizi görünce size bir merhaba demek istedim.
Acilen flörtü bırakman gerek. Flörtü erkekler yapınca ellerinin kiri. Ama kadınlar yaptığında edepsizlik, fingirdeme, kuyruk sallama. Neden? Kadın flörtöz olunca ataerkil sistem kısa devre yapıyor. Çünkü erkek damızlık olduğu gerçeğiyle yüzleşiyor. Sonra da kaldıramıyor. Durumu kaldıramıyor. Flört etmek işin introsu. İstersen skip et, istersen sonuna kadar izle. Ama bunun karşılıklı bir müsamere olduğunu bil. Mesela biz bunu fare diye aldık ama yine domuzu çıktı. Seninki de Danimarka sinemasından bahsediyorsa ya kesin izlediği son film Kolpaçino'dur. Recep İvedik de olabilir. Ya Ali Kundilli de olabilir aslında. Ya benim flört konserine iki tane biletim vardı ya. Hoşlandığım çocuğu davet edecektim.
Çok acıkınca yedim o bilekleri ben. Seni ben seviyorum kızım. Yedirir miyim başkasına? Hmm.